Arslan Caddesi'nin yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Korku Seansı 3 Katil Şeytan filmini yorumluyoruz. Öncelikle arkadaşlar bir kere ben Korku Seansı serisinin aşığıyım, hayranıyım, fanıyım diyebilirim arkadaşlar. Bu serinin 3. devam halkası olan filmde paranormal olayları araştıran Ed ve Lorraine çiftinin yaşadıkları paranormal olayları anlatıyor biliyorsunuz ki böyle paranormal araştırmacı Lori ve Ed'in paranormal şeyleri araştırmak için gittikleri evlerin hikayelerini araştırıyor. Bu ele aldığı yeni dava daha öncelerinden oldukça farklı bir kere. Şeytan bir varlık tarafından ele geçirildiğinde söylenen bir cinayet zanlısı kendisine yardım etmesi için soluğu Ed ve Lorraine çiftinin yanında alır. Arkadaşlar şöyle, bu şeytanın özelliği böyle. Şeytan insanın bünyesini ele geçiriyor ama ele geçirmesi onu öldürmek için değil, kendisi ona zarar vermek için değil, dışarıdakilerine zarar vermek için, kendisinin dışarıdaki kişilere zarar verdirtmek için. Ve arkadaşlar bu şeytanın, yani şu an yabancılara bir şey bu. Bu şeytanın bir özelliği var. Yabancılarda biliyorsunuz ki İncil kutsal bir şey olarak bulunuyor. Bu İncil okuyunca gitmiyor. Sadece çıldırıyor, kafayı yiyor ama gitmiyor yani. Böyle zar zor gönderebiliyorsunuz. Öyle bir tuhaf yanı var arkadaşlar. Arkadaşlar benim yorumlamama gelecek olursak gerçekten harika bir film. Ben çok sevdim. Yani film derken bu seri gerçekten harika. Çok güzel olmuş. Yani diyecek bir söz yok arkadaşlar. Arkadaşlar evet böyleydi. Özetini anlattım. Detaylarını anlattım. Ama arkadaşlar bana destek olmak için tabii ki de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir de o abone ol tuşunun yanında bir zil tuşu var. O zil tuşuna basın. Bir video yayınlandığında anında haberdar olacaksınız. Hepinize bay bay.